Rinoplasti sonrasında genellikle hastalarımıza bir hafta gibi bir izin süresi ya da istirahat süresi öneririz. Birinci haftada burun dışına koyduğumuz alçıyı ve burun tamponlarını alıp hastamızı rahatlattıktan sonra işine dönebileceğini söyleriz. Fakat ağır işlerde çalışan ve çok yorucu işlerde çalışan hastalarımızın bir miktar daha istirahat etmesi önemli. Çünkü yara iyileşmesi açısından, ameliyat sonrası kendinizi daha rahat toparlayabilmeniz açısından çok stresli bir ortamda bulunmamanız lazım. Fakat masa başı çalışan hastalarımız için ikinci günden sonra işlerine dönebileceklerini söyleriz. Hastalarımıza ameliyat sonrası genellikle yatmayı önermiyoruz. Oturur pozisyon ya da çıkıp dolaşmalarını, hava almalarını, çok fazla yatarak geçirmemelerini öneriyoruz. Hem bu şişliklerini, ağrılarını azaltmaktadır, hem iyileşme sürelerini kısaltmaktadır, hem de iyi bir moral sağlayarak stres hormonlarını azaltıp hastalarımızın kendilerini daha çabuk toparlamalarına neden olmaktadır. Fakat bir haftalık bir istirahat genellikle hastalarımıza önerdiğimiz bir dönemdir.